Yeni bir günden, yeni bir haftadan, yeni bir videodan herkese selam. Böyle umarım işlerimizin su gibi aktığı, aklımızdan geçenin gerçek olduğu bir hafta olur bizim için. Çok çok güzel haberler alalım. Bugün hafta başı, hava soğuk, hava kötü birazcık. O yüzden tüm gün evdeyiz. Evde hiç yemek yok. Birlikte yemek yapacağız. Tavuk yapalım diyorum. Uzun zamandır tavuk yemiyorduk çünkü Karan'ı da haşlayacağım. Şimdi Karan uyurken ben böyle bir kahve ritüelimi yapayım, bir suyumu içeyim, biraz kendime geleyim. Sonra mutfakta buluşuruz. Dün çamaşır yıkamıştım. Hava güzel diye kurur zannettim ama kurumadılar. Kalanları böyle buraya attım iyice kurusunlar diye. Şimdi bunları toparlayacağım. Yine bir sürü ütü çıktı ki dolapta da var. Serdar'ın spor çorapları da şurada. Her hafta muhakkak maça gidiyor. Karan dışarı çıkmıştı. Onun da tüm kıyafetleri burada. Şunları hemen kaldıracağım, toparlayacağım. Sonrasında mutfağa geçeceğim. Yani evi tamamen toparladıktan sonra mutfağa geçmek beni çok mutlu ediyor. Çünkü böyle olunca kendimi çok daha rahat hissediyorum. Yani böyle tüm enerjimi mutfağa verdiğim için her şey çok daha güzel oluyor bende. Her yeri toparladık. Oda kokumuzu da sıktık. İçimiz rahat. Bugün detaylı temizlik yapmayacağım çünkü enerjim ona asla <laughs> yetmez. Anca yemeğe aktarabilirim enerjimi. Ben dışarıdayken tüm evi havalandırmıştım. O yüzden hemen kokuyu sıktım. Sabah da Karan'la birlikte süpürmüştük şöyle bir üstten. Sabah kalkar kalkmaz süpürüyorum ki yani ne olur ne olmaz gece böyle bir şey düşürmüş oluruz. Allah korusun Karan ağzına atar. Bundan çok korkuyorum. Belki yemekler bittikten sonra tekrar bir üstünden geçerim. Şu kokuyu önermiştim zaten. Diğer vlogumda göstermiştim. Şom'dan almıştım. Bir alana bir bedava şeklindeydi. Ve mükemmel kokuyor. Mükemmel ötesi kokuyor. Düşünenler varsa bu çakranın kokularıyla böyle eşdeğer bence. Yarışır yani. Hani çakrayı hiç kullanmadım.
Kendi evimde kullanmadım. Başka kuzenim deneyimlemişti, ondan biliyorum. Onun tavsiyeleri, deneyimlemeleri üzerine biliyorum ve söylüyorum. Ama kesinlikle buna şans verilebilir.
Babam burada o Karan'la ilgileniyor. Ben e, o ara bulaşık makinesini boşalttım. Hemen yerleştirdim. Tavuğun sosunu yaptık. Burada bekliyor. Tavuk da pişmeye devam ediyor. Ben de Karan'ı uyuttum. Geldim tekrardan. Şimdi pilavı yapayım diyorum o ara tavuk pişene kadar. Şöyle sos burada bekliyor dediğim gibi. Tavuk da burada. Ben önce böyle pişiriyorum. Daha sonrasında tamamen suyunu çektikten sonra da sosu üstüne atacağım.
Bak. Bak. Şöyle her şey hazır. Şahane oldu gerçekten. Karan da yemek yiyor bir yandan. Herkes burada. Şimdi kapatıyorum o yüzden. Video burada başlamıştı. Burada bitsin istedim. Birlikte akşam yemeği hazırladık. Çok güzel, enfes bir tavuk yaptık. Herkes bayıldı, mükemmel. Tavuklar hem böyle lokum gibiydi hem tadı harikaydı. İçine koyduğunuz sosları ya da baharatları siz damak tadınıza göre, ağız zevkinize göre şekillendirebilirsiniz zaten ama bu yöntemi çok seviyorum. Bunu bazen yoğurtlusunu da yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Ya da fırında yapıyorum. Ama bu sefer tencerede yaptım. Hafta başında güzel bir video oldu bence dediğim gibi. Bundan sonra da zaten elimden geldiğince anlık olarak, günlük olarak çekmeye çalışıyorum ve edit yapıp koymaya çalışıyorum. Umarım başarılı oluyorumdur ve umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Videolarımı takipte kalın, kanalıma abone olmayı unutmayın.